Selam herkese. Arcane iki nokta sıfır koleksiyonu içerisinde olacak olan bıçaktan yeni bilgiler getiriyorum sizlere. Valorant Leaks Türkiye akşam saatlerinde bu konuyla alakalı önemli bir açıklama yapmış durumda. Şimdi Vay'ın eldivenleri kesin geliyor diyebiliriz. Bu eldivenler iki elde de giyilebilir eldivenler olacak ve farklı özel animasyonlar bekleyebilirsiniz. Önce eline eldiveni giyiyor, sonrasında da yakın dövüşe geçiyor. Ekranda verdiğim bıçağa yakın bir tutuşu olacak diyebilirim sizlere ve koleksiyon içerisinde neyin olacağını da aşağı yukarı öğrenmiş olduk. Şimdi bana gelen bilgiye göre paket içerisinde iki tane ünvan olacak, iki tane oyuncu kartı olacak, iki tane de gun body olacak. Yani koleksiyon içerisindeki bilgiler güzel. Her geçen gün yeni bilgiler geliyor. Cumartesi, pazar gününe en geç duyurulmasını bekliyorum. Fiyatını geçen video içerisinde söylemiştim. altı bin yedi bin Valorant puan olarak bekliyorum. Vandal olacak, bir tane de Vayne eldivenleri şeklinde bıçak olacak. Vandal'la alakalı özel bir video yapmıştım. Yine sabah saatlerinde bir sızıntı olmuştu. Onu izlemek için şu an kartta çıkan videoya mutlaka tıklamayı unutmayın. Arcane'e özel Atagame'de de indirimler olacak. Onun için de kanalı takip etmeyi, Atagame'lerle alışveriş yapmayı unutmayın. Şu anda aktif olarak da indirimimiz var. Yine açıklama kısmında detayları bulabilirsiniz. Bugünlük video bu kadar da. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın.